Merhaba arkadaşlar, ben Evren ve bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ecrin var. Merhaba Ecrin. Oh my god. Oh my god.
Sesin onu söylerken çok komik oluyor.
Ne söylerken? Oh my god.
Öyle değil.
Oh my god.
Hayır, video başlatırken.
Merhaba arkadaşlar, ben Evren ve bugün sizlerle yanımda Ecrin var. Minecraft oynuyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Değil mi? <laughs> Sallıyor bize.
Hayır. Osurdu. Çocuk osurdu. Çocuk osurdu. Çocuk osurdu.
Hayır.
Korkuttu.
Hayır. Yalancı.
Ya yalan söyleme bari. Adamlara yalan söyleme ya. Ya ne vuruyorsun?
Sen bana vuracaksın.
Önce ben düşüreceğim. Önce ben düşüreceğim. Oh my god, düşürdüm. Ya dur bir şey bakacağım. Sen burada doğamazsın.
Evet, yatağıma yattım ben.
Yattın mı?
Evet.
Ne zaman yattın lan?
Hatırlıyor musun ilk videomuzda?
Aynen, trollediydim ben seni. Ece bak. Baksana. Güneş orada çok muhteşem doğuyor.
Aynen.
Çok güzel gözüküyor değil mi?
Aynen.
Sen yine chestleri bozmuşsun. Gel de aşağı atlayalım. Bak burada 3, 2, 1 bungee jumping yapacağız, tamam. Ya benim şeyimi ver lan.
Sen benimkini ver ilk baş. Al, Al, al.
Bana ne benimki?
Sen benimkini ver.
Sende olan her şey gidiyor Ecrin.
Ben oraya attım. Chest'in yanında var. Hadi atlayalım. 3 dediğimde. 3 dediğimde.
Tamam dur dur dur. Benimki gitmiş, benimki gitmiş.
Bak orada.
Nerede?
Burada.
Aa, oraya koymuşum.
Vur. Kır.
Tamam çekil, dibime girme. Ya yine koydum, çekil.
Hadi atlayacağım.
Ya. Ya bir dur, bir giyeceğim. Hadi.
İlk önce sen.
Shift'e basmayı çok severim. 3, 2, 1. Hadi gidiyoruz. Dın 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 dın. Bak vuracaksın değil mi arkamdan?
Hayır hayır.
Dur, zil çaldı. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi Ece.
Hadi atla sen.
Ya ilk sen hadi.
He sonra atlamayacağım değil mi?
Vallahi atlayacağım ben. Allah Kur'an çarpsın atlayacağım. Ama abdestim yok. Hadi gir.
Çekil.
Ya sen shift'e bas, yürü. Normal yürü. Öyle öyle gidelim.
Allah
Ya ne vuruyorsun?
Öleştik. Sen bana vurmadın mı?
Ben sana vurmadım ki.
Hı hı.
Neden yalan söylüyorsun?
Hı hı.
Arkadaşlar Ecrin yalancı çıktı.
Hı hı, vurdum. Atlarken vurmadın mı?
Arkadaşlar ben yalan söyler miyim ya?
He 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 he. Öyledir öyledir öyledir.
Ya yukarıya niye çıkıyorsun? Odun kırmaya geldik biz buraya.
Ya ne söylemiyorsun?
Neden gelelim Ecrin başka?
Bir tane odundan kaç tane şey tahta yapılıyordur ki?
4.
3. 3 kere 3. 12.
6 kere 3 ama 6 kere 4. 6 kere 4 ama 8 kere 4 kaç diyor?
Sor.
Ben 40 tane 40 tane normal odun yapabiliyorum şu anda.
Ben al.
44
Zaten.
48 oluyor. 48 tane yapabiliyorum.
Acaba ben kaç tane yapabilirim? Sende kaç tane odun var?
12.
Binmişim. Lan. Ne vuruyorsun?
Ben sana vurdum mu? Ya şeyleri versene, yukarıya çıkacağım.
Üf! Ben de değil.
Ha sen de değil. Görüyorum lan. 36 tane var.
Ya bekle.
Önce vereceksin. Ver dedim.
Çekil, çekil. Çekilirsen vereceğim.
Ver.
Al.
Hepsini vereceksin. Oraya atmayacaksın.
Ya bekle.
Oraya atacağını biliyorum Ecrin.
Attım al.
Oh my god.
Troll, troll. Böyle bir tane video yapalım. Hiç bilmeden birbirimize birbirimizi trolleyelim mi?
Nasıl hiç bilmeden?
Böyle bir tane dünya kuracağız. Sonra ama böyle sonra çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Shift'e basıyor olabilir misin?
Hayır değil. Hayır basmıyorum.
Aferin sana akıllı çocuk.
Çıkamıyorum. Tamam.
Oh my god. Çıkamadım.
Ho ho ho. Seni şimdi kumları 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Çıkamadım.
Hadi. <laughs> Hadi.
Kır. Sen beni mal mı sandın?
Niye? Başka bir dünyada birbirimizi trollemeyi unutma.
Dur lan, öyle bir şey yapma.
Önünde bilmeden trolleme koyarız.
Hayır.
Neden? Ne koyacağız?
Ben bir şeyler koyarım.
Bunun ismini de koyacağım.
Sana yasak koyuyorum. Sen bir de chestleri açma.
<laughs> Nasıl eşya alacağım?
Ben sana veririm.
<laughs> Ama kaç tane alacağımı bilmiyorum.
Tamam, sen bana kaç tane alacağını söyleyeceksin. Za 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 za. Zatta zatta zo bom bom bo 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 bo. Bombo TV bo. Bo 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 bo. Manyak. Kendin alacaksın.
Ya sen mi koyuyorsun bunları?
Hayır, ben nasıl koyayım Ecrin? Tepeye koydun yanlışlıkla mal gibi. Evet, kapışma. Kapışma var arkadaşlar. Kimi tutuyorsanız söyleyin. Asla çıkarmam seni. Dur be, bir şey diyeceğim. Vallahi çıkma be, çıkma. Canımız da olsun ikimizin de. Lan çıkma diyorum. Şerefsizlik yapma bak.
Hadi canım var. <laughs>
Şerefsizlik yapma.
Canım ya!
Tamam tamam tamam. Tamam abla.
Hadi.
Dur.
Üç dediğimde birbirimize savaşacağız.
Hayır. Ha, ben seni alayım da gör ama. Za.
Ne alıyor? Hiçbir şey almıyorum. Benim odunlarım nerede? Benim odunlarımı kullanıyorsun değil mi?
Hadi kapışıyoruz Ece.
Üç dediğimde.
Hadi.
Oy hayır!
<laughs>
Adil değil, adil değil, adil.
Bana ne, vurmayacağım. O zaman vurmayacaksın abisi.
Sen bir de kılıçla vuruyorsun bana.
Ga ga ga. Aa, uyuyabiliyoruz, dur uyuyak. Sen benim yatağımdan kalkacaksın. Kalk dedim.
Ya Benim yatağım nerede? Ya ne yapıyorsun?
Artık orada doğmayacaksın.
Ya ver yatağımı. Ver yatağımı.
Acaba kim kazanacak? Acaba kim kazanacak?
Ya benim odunlarımı da aldın değil mi?
Yanlışlıkla bir camı kırdım. Yanlışlıkla bir odun aldım. Kırdım işte. Oradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun? Seni çıkartır mıyım sana?
Görürsün sen ben ne yaptım.
Kendine ev mi yapıyorsun lan orada? Muhammed Ali Gazi. Tamam Ecrin, bir daha konuşma. Çok çık. Kendine yeraltı ev yapacaksın değil mi lan?
Hayır.
Yer altında bir yer yapacaksın kendine. Ben buldum seni.
Hayır. Hayır.
Toprak niye topluyorsun o zaman? Gel hadi. Bir şey diyeceğim. Ya tamam, bir daha kapışmayalım, dur. Bir şey yapıyorum. Yatakları keşke kırmayaydık.
Gönderme, gönderme. Benim şu an benim kaleme gelsin. Kaleme gel.
Neden geliyormuşum ayrıca?
Kaleme gel gel. Oradan çıkmaz.
Öldü. Tavşan mı var bizim orada?
Ay. Gel peşime katayım.
Sen beni korkutacaksın ha. Oha, havaya sis eklenmiş.
Biliyorum ben onu.
Ben senden önce biliyorum. Evet. Bilgisayardaki Minecraft'ta. Oldu.
Bilgisayardaki Minecraft'ı ben biliyorum.
Hadi gelsene bana. Seni böyle kapının önünde korkutacağım.
Server mi yaptın lan?
Hayır. Sen çıkacaksın.
Abi şunları da
Neden çıkıyorsun lan?
Bana girersen çıkacağım.
boyayabilir miyim?
Neden çıkıyor?
Abi şunları da bileziği boyayabilir miyim şunu?
Çünkü ben çıkmıyorum. Ha ha ha.
Hı.
Gir. Sende bir uğursuzluk var.
Sorun bende değil sende.
Niye?
Çünkü senin çıkıyor şey olmuyor.
Sen bana girince çıkıyor ben. Çıkıyor.
Evet arkadaşlar bir sorun var.
Boyayabilir miyim abi? Şu sarıyı.
Ama acaba ne sorun?
Şunlarla.
Gel.
Gelinmiyor ki.
Gir, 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 gir.
Allah. Abi.
Hı.
Şunlardan bir renkle boyayabilir miyim? Şunlardan birini.
Bilmiyorum Elif ya.
Gir.
Olmayacak. Aa oldu.
Hayır olmayacaktı. Sakın kırma. Ben de kastığı için kırdım.
Bu ne?
Sakın hiçbir yeri kırma.
Arkadaşlar. Çok manyak şeyler oluyor burada.
<laughs> Ben başka bir şey.
Hiç korkmadım biliyor musun?
Orası ekmekçi.
Bu ne lan? Böyle ekmekçi mi var? Ekmekçi şey mi yapar lan?
Aslında orası fırıncı.
Tamam fırıncı şey mi yapar?
Yapar.
Pasta.
Yapabiliyor. Bazı fırıncılar yapıyor.
Burası neresi?
Ne?
Balıkçı.
Aynen. Bak bunlar burada çilek, bunlar çilek.
Golden Apple mı satar lan?
Ya o bak sarı sarı elmalar var ya, onlar limon.
Onlar limon mu?
He, diğerleri normal elma.
Arkadaşlar bu çocukta bir sorun var.
Bak bunlar portakal.
Bu çocukta bir sorun var ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Bak. Benim şeylerim bile var, paralarım.
Dur bir dur.
Burada paralar, zümrüt, altın ve elmas.
Burada para mı var?
Altınlar 4 lira.
Ben buraya bir tane
Elmaslar 6 lira.
Ben buraya bir çöp yaptım.
Yo altınlar 4, yo altınlar 3 lira. Elmaslar 6 lira. Zümrütler de 4 lira.
Demir. Şurayı kapatsana.
Demir yok.
Şurayı kapatsana.
Merhaba.
Ya şunu çıkar ya. Mal mısın? Bizi izleyenler bir daha izlemez ben sana söyleyeyim.
Tamam çıkardım.
Bu ne?
Ne? Onlar çilek.
Böyle çilek mi olur ama?
Ya çilek mi var gerçekte? Söylesene bana, Minecraft'ta çilek mi var?
Minecraft'ta yok ama gerçekte var.
Ama ben gerçekte demiyorum.
Gel bir foto çekilek.
Gel gel gel. Elinde yine bırakabilirsin. Dur kıpırdama sen.
Ne? Elime havalı bir şey alacağım.
Sakın bir şey giyme kafana. Dur dur ben de.
Bunu alayım. Bekle bir.
Abi bak. Bunu buldum. Bunu boyayayım mı?
Dur dur ya. Dur be Elif.
Boyayayım mı abi?
Bana değil anneme sor.
Sen bana fırça verecektin.
Bu işte. Ama senin olmayacak.
Hani benim olacaktı? Bana öyle demiş.
Vazgeçtim artık. Çünkü biz de kullanacağız. Ya da vermek. Ya da vazgeçmek. Ya da vermekten vazgeçebilirim. Çünkü başka bir gün vereceğim.
Kask takma, kask takma.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Bak havalıyım. Çok havalıyım.
Dur bir dur.
Vermek istemiyorum bunu sana artık, vazgeç.
Ben elmasların kraliçesiyim. Nereye? Doğru mu bakıyor muyum?
Hı, tamam. Öyle kal. Bir çekeyim foto. Tamamdır. Bir tane daha çekeyim. Çat. Tamamdır, güzel. İleri. Ha gücünü verir. Barapapap.
Sen niye durmadan gülümsüyorsun? Ben hiç gülümsemiyorum. Ben mutsuz.
Senin ağzın bile yoktur lan.
Aynen benim ağzım yok. Ya paralarım çalıyor.
Adam limon mu yiyor burada? Ay yiyeyim mi lan limon?
Limon vardı burada ya.
Lim.
Ha, yer. Onlar yedek. Ya ne yapıyorsun? Çık şunun içinden. Çık. Ver o elmayı. Bak chest'i bozdun.
Dur bir.
İki chest'i de bozmuşsun.
Boş ver, bence açık kalsın, daha güzel oluyor.
Ya ama ya.
4 TL 6.
Paramı bile aldın. Değil mi?
Yo yo. Ben de bir şey yapayım mı pastane?
Ya ama burası manav.
Bir tek manav şeylerimi yapacağız. Buraya bir şehir kurmayı deneyelim.
Ben şehir... Bak kendine pastaneye arayacak uzak bir yerde bir şey yap. Ama yol yapmayı unutma oraya kadar. Kaybolursun falan. Bir saat seni aramaya uğraş yapma.
Bir pa pa pu paralar çalacağım.
Hayır.
Aha. Alayım. Oh.
Ya ver.
<laughs> Za.
Bakayım bütün chestlerimi açtın.
Hayır.
Hı hı.
Bütün şeyleri açmadım.
Elmaslarımı almamışsın yine.
Elmasları alabilir miyim?
Hayır. Kendin koy. Kendin de bir dükkan yapmayı unutma.
Ben kendime bir dükkan yapacağım da. Orada kılıç satılıyor. Orada kılıçlar satılıyor.
Ben oyuncak satacağım.
Ben kılıç satılan bir yer yapayım. Oh.
Niye?
Kılıç satılan yapmak yer bayağı zor olacak. Ondan oh diyorum.
Bak biraz uzaklara yap.
Neden?
Şu manavın içine mi yapacağız? Oraya bir sürü şey tezgahlar yapacağız. Ama manavda kılıç satılan bir yer güzel olur. Oyuncak satılan bir yer.
Ben oyuncak satmayacağım. Gerçek kılıç satacağım ben.
Tamam, kılıç ve oyuncak satılan bir yer çok güzel olur.
Bence manavlarda şey satılsın. Manavların bir tane kılıç, bir tane demir kılıcı, bir tane de ok olsun. Hırsız girer. Ne geliyorum lan? Şu anda facecam olmadığı için.
O balıkçıların olacak ama. Balık keserken kafalarını.
No.
Bana bir tane.
Ma gücünü verir. Çok güzel bir şey düşündüm de o yapabileceğimi düşünmüyorum. Sorun orada. İnanmak sadece inan, sadece güven ve inanmaktır kendine.
Yap.
Gece oldu, yatalım.
Sana. Ama bu bana yetmez.
Ha, ben çalışacağım.
Ya ben de çalışacağım.
Birazcık soru.
Benim kılıç oyuncaklarım da olacak.
Sen ne yapıyorsun lan? Burayı ne yapıyor?
Oyuncakçı.
Sormam gerek.
Tamam o zaman ben de buraya yapıyorum.
Nereye yapıyordun sen?
Buraya. Senin olduğun yere yapacaktım ama.
Ya ekmekçinin tam dibine yapıyorsun.
Ekmekçinin dibine yapmıyorum. Önüne yapıyorum. İyi ki bir dünyana girdik. Hemen artık sen yiyorsun yol.
Bu dünyayı ben özenle yaptım. Yine trolleme beni. O lav trollemesi gibi.
Evet arkadaşlar, siz bilmiyorsunuz. Kanal yokken ben bunu Ecrini bir trollemiştim ama.
Uçan ev yapacağım dedi. Tepeye kadar çıktım. Lavları koydum. Okçu şeyim gitti. Okulum. Okçu okulum gitti. Mahvoldu. Okçu kursum mahvoldu.
Çok muhteşem yer yapmıştım ya. Çok muhteşem bir plandı.
Yapacaksın değil mi? Ben eminim yapacağım.
Yemin ederim lan.
Yemin ederim yapmayacağım.
Yemin ederim yapmayacağım.
Artık Gereken sadece inanmak.
Bir annenin öyküleri.
<laughs>
Sana yaşama gücünü verir.
Gereken sadece inanmak. Bir şey yok oraya. Zaten sen de İngilizsin.
Hayır.
Ne o?
Sor ama şey mi? Phineas mi? O İngiliz değil. İngiliz değil.
Ne?
Ne hatırlamıyorum da. İngiliz olmadığını İngiliz. Ben buraya geçiyorum ya.
Gereken sadece ben oyuncak kılıç bile yapacağım. Onlar tahtada ne olacak ama? Gereken sadece... Öf, bilmem olan. Bilmez olan bir şeyin bazı yerlerini bazı yerlerini hatırlıyorsun, bazı yerlerini hatırlamıyorsun. Ama bazenleri de her tarafını hatırlıyorsun. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde koyunları var. <laughs>
Sessiz ol.
Varız. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Video çekiyor musun sen hala?
Evet, 25 dakika oldu.
Neyse.
Ece 2 dakika şurayı yapsana. Şurayı düzeltsene.
Nereye?
Bak benim burada topraklar kırıldı.
Ben de toprak yok. Sonra düzeltirim. Bak ben de kırdım ama düzeltmedim. Sonra düzeltirsin. Ben sonra düzeltirim. Gereken sadece. Dilime dolandı demek galiba diyeyim.
Evet, ne sanıyor?
Ben deyim olduğunu biliyorum. Bu dünyada gördüğüm en büyük oyuncakçı.
Ne? Bu mu?
Daha için yapmadım ki.
Bu dünyada gördüğün en büyük oyuncakçı.
Evet.
Allah.
Evet. Doğru söylüyorum.
Bundan daha büyükleri var.
Benim gördüm ama ben kendi gördüm diyor. Seni gördüğüm değil. Benim dünyada gördüğüm en büyük oyuncakçı.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Biz bunu yapıp geri dönelim. Bugünlük bu kadar niye dedim bilmiyorum. Yapıp geri dönelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ama Ecrin'in dünyasında değilim çünkü Ecrin bir çıktı. Bir zorluk oldu arkadaşlar. Ben girince Ecrin'e duruyor. O yüzden görüşmek üzere. Bay bay. Ece sen de bay bay de.
Bay bay.